Fatih Selim'i gezmeye götürüyoruz. Bahçemizde gezintiye çıktık. Bebek arabasına bindi. Fatih Selim büyümüş. Baksanıza ayakları artık yerlere değecek. Ne kadar kocaman bir bebeksin sen Fatih Selim. Bu bebek arabasına sığmıyorsun artık. Küçücüktün sen, bu bebek arabasında uyuyordun. <laughs> Böyle kapatıyorduk bak, Fatih Selim kayboldu. Bebekken de hiç görünmüyordu böyle. Bakayım ne yapıyordu, uyumuş mu yoksa? Huhu Fatih Selim. <laughs> Neredesin oğlum? Seni göremiyorum. Ha ha. <laughs> Şuradan da görünüyor bakın Fatih Selim'e, buradan bakalım mı? Huhu neredesin?
Arabadan kaçtı.
Aa, inmiş arabadan ya. <laughs> Niye? Nasıl bindin? Kendi başına binebiliyor musun bebek arabana? Bin bakalım. Bin göreyim seni. Bakın bakın Fatih Selim bebek arabasına nasıl biniyor çocuklar. Çok komiksin. <laughs> Seni koca dana seni. Büyümüş de bebek arabasına kendisi binermiş. Minnoş seni. Fatih Selim bebek arabasına bindi, geziyoruz biz. Bebekken böyle geziyorduk geziyorduk, sonra sen uyuyordun anneciğim. Bakayım uyudun mu? Bakayım uyumuş mu bu çocuk? Uyumamış ya. Ne zaman uyuyacak bu çocuk? Hadi uyu artık.
Piş yapmıyor mu? Horpiş horpiş.
Hadi bakayım uyusana. Fatih Selim bebek arabasından kendin inebilir misin? İn bakayım. Bak nasıl iniyor, bak bak bak. <laughs> Şimdi tekrar bin. Hadi bin. Bebekken Fatih Selim'i biz indirip bindiriyorduk. Şimdi artık kendisi inip binebiliyor bebek arabasına. Çok komik. <laughs> Kocaman kocaman bir bebek olmuş Fatih Selim. Küçücük tavşanımız. Mutlu musun kuzucuğum sen şimdi? Çok mu mutlusun sen gezdiğin için? Harika bir gün, yaz geldi. Parklara çıktık. Tavşanımız da geziyor. Bakın çocuklar. Fatih Selim abisi onu nasıl gezdiriyor? Oo, çok tatlısın tavşan. Küçük tavşan çok mutlu.